Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosuna selamlar. Bugün arkadaşlar yine bir ilke imza atacağız. Güzel bir içerikle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz bu içeriğimizi. Çünkü burada arkadaşlar bir haritada 55 tane X-SUİT kıyafeti var arkadaşlar. Ve birbirimize girdik yani. <laughs> Çok güzel de bir maç oldu. Katılan herkesin de eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Zaten günlük girdiğimiz o scrimlerdeki çoğu arkadaş, çoğu oyuncu buraya geldi. Kırmadılar bizleri. Her gün Nimo TV'de de arkadaşlar scrimlerimiz var. Şu an hazırlıktayız. İkinci sezona hazırlanıyoruz. Çok güzel maçlar geçiyor. Sizleri de bekliyorum. Nimo TV'deyiz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Hadi bakalım. 55 kişi ya bu sefer. Arttırıyoruz arkadaşlar ki de. Atladım ben. Ay burası kaynayacak. Abi yok böyle bir kasma.
Haklısın abi.
Oy arkaya bak arkaya.
Abi araç araç araç.
Araç alıp kaçalım. <laughs> Abi bu psikolojik men de böyle.
Yakışmaz. Öldürürüm.
Herkes yine Pochinki'ye atlıyor. Başka bir yere atlamıyor millet.
Ben çağırdım hepsini.
Aa buldum. Beyler ben ezmeye başlıyorum.
Aa, ben araç buldum garajda.
Ben ezmeye başlıyorum.
Garajdakini alacak mısınız?
Aynı şekil.
Gel.
Aldım. Derken takım direkt atlıyor oraya.
4 kişi iniyor.
Yuh.
Tek yer miyim ya arbaletle? Ona göre.
Yersin abi, kasçılık yok ya.
Ha.
Lan bırak o aracı.
Arbalet bulurlar mı hemen?
Aldı ya.
Lan direkt aldı.
Ulan bunun kıyafeti de yok ha.
Yuh. O eziliyordum. Helal olsun.
Kimse yok değil mi?
Ya beni aracı alıp kaçıracak.
Arabamız çalınmasın. <laughs> Seni öldüremezler ya. Arbaletle vuramazlar zannetmiyorum. <laughs> Kurtulursun sen ya.
Aracı götürmeye çalışıyorum. Kaçtım şu an.
Ah be. Hiçbir şey çıkmadı.
Aha tava. Yunus göster göster. Bir dakika.
Abi karşımda bu şurada.
Arbalet de buldum. Arbalet de buldum Yunus.
Bunda arbalet mi var?
Aa vurmaya başladılar ha. Aa tava yediler.
Abi onda da var galiba ha. Evet abi.
Oo. Gel gel araçla gidelim. Ufuk. Ufuk ne istiyorsun? Tava mı? Arbalet mi?
Tamam var abi, bende var o.
Tamam gel. Bin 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 bin. Killer gidiyor. 3 kişi öldü. Aa Sezer tava yedi. <laughs> OP balta yedi. Beyler yolda açıkta koşan var mı? Ezeyim hemen.
Yok abi.
Yukarıdaki yukarıdaki.
Abi orası doluydu bak şurası.
Aha!
Al adam defa.
Ufuk öldür onu.
Abi tava var sadece.
Abi beni dövüyorlar.
Araç fight'ına çık.
Lan ne oluyor?
Beni dövüyorlar.
Geldim geldim, seni dövemezler. Lan gel gel Ufuk gel.
Burada burada beyazı. Oo arbalet.
Aha! Lan ölüyorum.
Hayır.
Body yedi. Lan tavayı ver tavayı.
Gel buraya gel Orhan. Gel buraya.
Gel buraya gel.
Gel gel bu kaçma.
Ben birini yakaladım. Kaçıyor ama.
Gel buraya.
Allah burası karışır. <laughs>
Gel gel kaçma.
Lan beni kurtarın.
Hepinizi vuracağım.
Arabaya yok mu ya?
Lan ezemedim. <laughs> Ya, arabayı aldım kaçtım.
Adam orada var. Dikkat edin.
Yunus gel. Yunus arbaletin var da sen mi kullansan? Yunus arbaleti bıraktım.
Lan beni
Al.
Oo.
Ben tavayla da alacağım ya.
Abi ben dövüyorlar.
Lan nerede dövüyorlar? Aa!
Burada adam vardı ha.
Lan Musab gidiyor.
Aynen.
Gel gel. Musab gel bize.
Oy. Tarıyorlar. Dikkat et. Abi bastı beni bastı.
Sıkıntı yok, geldim.
Oo, hey, hey, hey.
Lan tava çekemiyorum.
Abi ben dövüyorlar.
Abi saçmalama bak, tava çekemiyorum. Yeter lan.
Aha direkt öldüm.
Selamünaleyküm.
Aa!
Abi 15 kişi geliyor.
Arbalet yedim. Ya hayır ya, ölmek istemiyorum. Yunus Musab bana dönün.
Geliyorum. Git bastı mı?
Ah adamsın lan.
Hayır anne vurmasınlar.
Kitim yok.
Arkadaşlar ekibim geliyor. Bir dakika sesi. Lan beyler.
Bırakın lan.
Lan öldürmeyin. Öldürmeyin beni.
Ersin.
Abi iki baygın, iki baygın.
Kardeşim.
Abi abi.
<laughs> İyi sen nasılsın?
Kardeşim.
Lan vurmayın.
Kardeşim ya.
Kaçıramadık.
Yunus. Yunus gel yanıma gel Yunus.
Kaçırıyor.
Yunus gel. Lan Ufuk da gitti.
Sağdaki orada, sağdaki orada.
Buradayım buradayım gel.
Bak şurada şurada.
Marked a location.
Lan beni vurmayın.
Lan bırak.
Vurmayın vurmayın beni. Beni vurmayın.
Ersin abimi.
Vurmayın.
Bırakın lan Ersin.
Musab.
Kaçırsam mı? Musab koru bizi.
Musab koru bizi. Musab. Musab korudu bence. Ufuk gelme, Ufuk gelme. Gelme buraya Ufuk gelme.
Abi kaç.
Ufuk kaç buradan.
Abi ben içeri ay giremedim.
Girdim.
Lan aynı pencere kullanmayın.
Ufuk gel içeri gel, Ufuk içeri gel.
Abi geleceğim de böyle bilirim.
Abi bırak ölsün bırak.
Abi derim. Bir sağ
Ufuk bekle.
Kit var mı?
Adama bak.
Lan öldürmeyin lan. Lan tamam gel. Ufuk gitti.
Bende şey var he. Arbelet var.
Adamın ismi fakir. Lan fakir.
Beyler.
Fakir adam almışsınız.
Lan bırakın lan.
Bırakın lan Bırakın lan Ersin abimi.
Musab, Musab gel kaçalım buradan. Ha! Lan hain insan.
Abi aracımız yok mu?
Vardı da. Lan arbeleti yüklüyor tekrardan.
Abi kovalıyor hainler.
<laughs> Lan beyler.
Ay! Arbalet yedi. Lan vurmayın lan. Abi ölüyorum ölüyorum. Abi ölüyorum ölüyorum. Tutun.
Musab seni direkt öldürürler ben sana diyeyim. Beni fena kovalıyorlar.
Yo yo beni vurmuyorlar. Arbalet mermisi yok ya. Az kit vereyim sana.
<laughs>
Abi geliyorum o bir kişi.
Gel Yunus. Ölüyorum.
Arkadan da kovalıyorlar ha. Ekibi geliyor.
Ya beni vurdular abi. Beni vurdular. Beni kimse kurtarmadı. Beni dövdüler abi.
Lan git oradan. Git oradan. <laughs> Beyler oğlum gelsene ya.
Abi kaç. Ekibi geliyor kaç. Arkana bakma.
Ölürsün.
Allah.
Oha!
Abi burada araç vardı sanki karşıda ileride.
La benim aracım vardı da. Full arbalet atılıyor şu an. La peşimi bırakın, kaçın biraz yaşayayım ya.
Tava fırlatacak. Tava fırlatacak.
Abi seni kovalıyorlar.
Of fena topuk yapıyorum da yok yakalanacağım ben. Banko yakalanacağım ya.
Abi 4 kişi kovalıyor seni, 4 kişi. Arbelet de kesiyor bir önünü.
Abi tavayı fırlatıyorlar ha. Sağ sol yap.
Oğlum beni kurtarın ya.
Hayır.
Allah.
Abi arkandan koşuyorum hala seni kovalıyor lan, bekle.
Sen neredesin?
Arkandan koşuyorum bir saattir, adamlar seni kovalıyor.
Onları öldür, onları öldür, öldür onları.
Ben kit basamadım. Aa! Hayır ya.
Aa vurdum.
Lan durun lan. Lan. Yunus gel, Yunus gel. Yunus.
Ersin abi ne kaçtın sen ya? Dur dur bitirme bitirme bitirme.
Lan Ersin abi bırak.
Beyler Yunus geliyor, Yunus geliyor, Yunus geliyor.
İyileştirsin abi nerede? Ersin abi kaçsana ya.
Geliyor. Gel Yunus buraya gel.
Dur dur Yunus, Yunus abi gel.
Ay giriş yok, giriş yok. Giriş yok.
Gel gel gel.
Yunus.
Dur dur dur.
Yunus
Başka biri var.
Hayır bu
gel, Yunus gel. Geldi geldi Yunus geldi. Heh.
Abi vuruyor vuruyor.
Geldi Yunus, Yunus geldi. Vurmayın vurmayın. Yunus geldi. Heh.
Ha, tamam tamam.
Geldi mi?
Heh,
Tamam
Bu vuruyor ya.
bırak bırak.
bırak abi bırak.
Al beni al.
Tamam kaldırsın.
Bırak. Tamam.
Lan!
Bu kaçırmaya bir 100.000 yıldız isteriz ama.
Allah cezanı verir.
<laughs> Bunu kim vurdu?
<laughs>
Ya hayır ya.
Allah birileri geliyor. Kapıyı tutun, kapıyı.
Allah cezanı
Nerede?
Abi kaç Ersin abi kaç, bunlar düşman.
başkaları geldi. Kapıyı tutun kapıyı.
Kit yok ha, kitin var mı abi?
Gel gel.
Buggy al, buggy al.
Abi bagi var, dışarıda bagi
Buggy al.
Ersin abi kit var mı kit?
var.
Var var var, kit var.
Kasa gir beni al beni.
Ersin.
Gel bırakıyorum, bıraktım.
Abi.
Buggy alıp kaçalım.
Bana gel bana gel. Abi ya.
Abi kaçalım, kit basıyorum.
Gel buggy alıp gidelim. Gel. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Abi topuk.
Teşekkürler. Siz de.
Heh. Lan Fas Fakir ölmüş ya. Lan, bu nasıl isim? Adamda suite var. Kaç kaç kaç.
Ya
Arabanı tutuyor.
Lan!
saçmalama bak ya.
Lan öldürmeyin lan.
Ya
Abi aracı al kaç, aracı al kaç.
<laughs> Lan bizim adamı vurdular. Ay insanlar.
Aa artık alamazsın.
Dur bir dakika şöyle.
Lan hainler ya.
Yok. Ulan şurada.
Abi araç gelsin seni alsın.
Aynen bana bir araç getirin arkadaşlar. Kaçın buradan ya. Lan tek kaldık. Ölümüne ama yayından gözüküyor ne? Arkadaşlar sakin. Bak öyle bir bakış yok ama ya. Abi yapmayın. <laughs>
Ersin abi sıfır kilim var ha. Oynamasaymışsın daha çok kilin olurmuş.
Beyler şurada ses yok gibi. Ben kaçıyorum. Hadi bakayım.
Oy lootlara bak.
Lan hiçbir şey yok ki, hepsi boş.
<laughs>
Lan şu adam orada nasıl ölmüş?
Abi o mezara dik girmiş.
<laughs> Ah.
Aa seni kurtarmaya geldi abi. Oy öldürmeye değildir inşallah.
Sanmıyorum.
Seni arıyorlar abi.
Sana Allah arıyorlar. Aha. Lan. Lan gelmeyin lan.
Geliyorlar.
Hayır.
Mermi yok mermi. Yakıtla kendimi patlatamıyor muyum? Hain insanlar etrafıma doluştu. Nasıl yaşayacağım bilmiyorum.
Buggy bırakmadılar mı ya? Al kaç.
Ulan biri buggy getirdi buraya harbiden he. Dur bakayım. Terledim var ya kaça kaça ya.
<laughs> Herkes burada şey bak. Seni arıyorlar.
<laughs>
Biri chatte şey yazmış abi, zenginsin ama teksin.
Hadi. Ah!
O araç senin McLaren.
Aha.
Arkandan çıkabilirler.
Topu.
Oy. Daha da ölmezsin be abi.
Araçları. Lan bir çıkabilsem.
Ah be abi, ah be abi.
<laughs> Ha ne oldu? Ne oldu kardeşim? Ha at at arbelet at denk gelir.
O arbelet.
Ne oldu lan? Vuramadınız mı abini?
Evet. Mevzuya geldik.
Abi adam planörle seni kovalıyor. <laughs>
Kardeşim gör beni.
Vay geldi. <laughs>
Gör beni.
Abi arbaletle vurman yok mu onu?
<laughs> Arbelet mermisi yok.
<laughs>
Kardeşim al uçur anca öyle kurtulurum. Beni uçurman lazım.
Geliyor abi, seni ezmesin. Onunla ezebilir ha.
Yok yok. Buradayım. Buradayım.
<laughs>
<laughs> Lan gel in in al beni havaya çıkar. Benim uçmam lazım. Aha.
Abi.
Aha yakıt mı bitti?
Aa geliyor galiba yakın.
Yakıt var, iki tane var, iki tane var, gel gel. Gel.
Evet, iniş yapıyor, iniş yapıyor.
Oy. Adam iyi uçuyor bak. Seni alsa var ya.
La çatıya inme sakın.
Abi
Abi çok güzel iniş yaptı.
Lan. Oğlum ne yapıyorsun?
sahte şoför bu ha. Gerçek şoför değil.
Lan bir tane daha mı geliyor?
Adam şoför.
Heh.
Adam harbiden şoför.
Kardeşim yakıt benden. Sürmesi senden hadi. <laughs> Ulan arbelet. Aa seçiliyor lan arbelet. Mermi var mı? Arbelet mermisi var mı sende? Varsa ver diyeceğim. Neyse uçuyoruz. Hadi kalkışa hazırım ben. Hadi. Hadi gelin. Hadi gelin hadi.
Abi havada drop alın.
Yok abi.
Drop iniyor.
Heh, yok mu kardeşim? Tamam. Heh.
Nereye götüreyim abi seni?
Kardeşim, kardeşim şunlarla dalga geçelim. Hepsi Pochinki'de.
Tamamdır.
Yakıt bende var ya. <laughs>
Ersin abi seviliyorsun abi, adamsın.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Bir rakip daha mı var? Bir ses daha geliyor sanki, anlamadım.
Uçak abi.
Ha uçakmış. Uçağa neyse.
Abi bizimki altta yolda bizimki var abi,
Aa aşağıda bak. Adam aşağıda abi. Solda bak.
Aha.
istersen bir arbaletleme.
Araca biniyor.
Arabayla gidiyorlar.
Ama mermim yok ya. Yoksa dönerdik de. Ah be şöyle şöyle.
Neyse oraya editleriz ya. Böyle vuruyormuş gibi.
<laughs>
Bayılttım onu. Onu bayılttım.
Abi, Kilin yok, oyun bitti abi.
Nereye götüreyim? Harbi kilim yok, oyun bitti ya. Senin ekip arkadaşın var mı?
Abi bir kişi var aynen. Bir numara hala yaşıyor abi.
Mermisi var mı, arbelet mermisi?
Arbalet mermisi var mı bilmiyorum.
Ona Soralım mı ya?
Usta şoförü.
Gidelim alalım. Mermi alalım ondan.
Tamam. Abi mik açmıyor da şu an.
Ha öyle mi?
Bir saniye.
Tamamdır. Lan biri daha mı uçuyor? Bunun bir ses daha geliyor.
Doğru gidiyorum abi.
Heh tamam.
Bizimki burada.
Lan beni vurmasın havada. Oo, TikTokçu değil değil mi?
Vurmaz inşallah abi.
<laughs>
Korkmaz abi, ismi TikTokçuya benzemiyor.
<laughs> Evet tamam o zaman. Aa drop! Allah! Bas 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 bas.
Araç orada abi, almışlar bile. <laughs>
Ya hain insanlar, hayır ya.
Bizimki var abi.
Siz havada vurmazlarsa iyidir ya.
Ha sizinkiler mi var? Tamam.
Ha, benimki var abi. Gel diyor.
Heh.
Para gel bayağı abi.
Heh tamam.
Abi nasıl bir iş?
Allah. Lan be, oy. O adam 3 yıl ha en az.
<laughs> Eyvallah abi.
Kardeşim mermi var mı, arbelet mermisi? La onu ne yapayım, o ne öyle? Bu çok korkunç. Lan bak şş, vururum seni ha.
Abi
Arbelet mermisi varsa arbelet mermisi daha çok işime yarar.
Abi alttan biri daha geldi.
Ha.
O bizden
Kardeşim tava mı atacaksın ha? Ha? Hadi. Gel. Gel hadi Groza'ya karşı.
Tek atıyormuş abi.
Kardeşim bana zarar verirsen Groza var elinde ha, ona göre. Hadi. Hadi vur bir tane vur, hadi vur.
Var gel gel.
Arbelet mermisi.
Headshot atıyormuş.
Arbelet mermisi alırım arkadaşlar.
Attım. Attım.
Oy süpersin. Tamam. Ben Groza kullanmayacağım. Sadece arbelet kullanacağım. 6 kişiye. Biz kaç? 4 kişi burada. Diğer ikiliyi bulmamız lazım. Arkadaşlar
Ben iki kişiyim işte.
Abi herkes gelsin meydan dağa çık.
Nerede diğerleri?
Tamam işte herkes burada.
4 kişi ama burada kalan 6.
Abi alana gidelim.
Tamam. Ben iki kişiyim ama.
Şey denemediniz mi abi?
Sen 2 kişisin. <laughs> Tamam. Hadi hadi arabaları alana gidelim hadi. Ya ben bunu uçuramam ya. Sen uç.
Araba yok.
Var var, buggy var, buggy var.
Araba var.
Arabaya mı binen? Yo biz uçacağız ya. Ben şekilli vuruş yapacağım hadi. Ay hadi bakayım. <laughs> Onu almamız lazım. <laughs> Kurtaralım. Senin arkadaşın değil mi o?
Aynen benim arkadaş abi.
Lan kurtarsaydık. <laughs> Kurtarak kurtarak gel gel kurtaralım onu.
Abi arbalet dene, arbalet yerdeki adama.
Tamam abi, Bir saniye.
Lan diğer adamı da bayıltırsan kim?
Taşlar takılırsak daha uçamayız. Haydi.
Abi.
Onu sen git onu kurtar.
Adam
Kardeşim buggy'yi alayım, bekle geliyorsun. Bekle geliyorsun.
Aa abi ben de aldım.
Bin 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 bin. Bin bin.
Adam yıkılmış.
La, bin bin. <laughs>
Ama adam şimdi ezdi.
Kardeşim.
Ya sen bak ben sana mermi veriyorum, benim mermim de benim.
Ya kardeşim senin mermi ya dedim, başkasına gitmesin ya.
Yalnız fena sapladım.
Gel gel.
Kaskımın deseni gitti.
Adam McLaren'ı kullanmaya çalışıyor.
Kaskın deseni gitmiş lan. Nasıl vurduysam desen gitmiş ha.
Ersin abi sür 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 gidelim. Sür gidelim. Ersin abi boş ver, Alan geldi.
Ha, gidelim, hadi gidelim. Allah ölmeyiz değil mi ha?
Aa diğer ekip geldi.
Aa!
Ersin abi kaçtı.
Oo dayak. Gelsinler gelsin, alana gelsin.
Meydan ya.
Alana gelsin, alanında kapışacağız.
Şaka. Geliyorlar gidiyorlar. Uçuyor biri. Bak ya.
Alana gelin alana. 5 tane mermim var. Kaç kişi? Benim dışında 5 kişi yaşıyor. Neyse senle dostuz.
Araba binerken vurdu, kaskım deseni gitti.
<laughs> Baga girdi herhalde aynı anda. Planördekini vurmadın mı ya peki? Aha biri düştü. Biri düştü. Neyse. Öldü direkt herhalde ya. Ha, hain insan, in aşağı in aşağı. <laughs> Neyse o çok uzak ya.
Benzin bitmiş zaten ya.
Ha yakıt. Aleykümselam. Yakıt mı bitti? Kardeşim oy bu 4 kişilik.
Yakıtı bitmiş
4 kişilik olan bu ha. Ha var, yakıt var. Oğlum arabaya bak be. Bu da güzelmiş de çok ses yapıyor.
Onun sesi çok kötü ya.
Evet çok ses geliyor. Nerede planör? Aha planörü yakaladık. Şu an burada 3 kişiyiz. Planör 4. Bir kişi daha var. Planörde 2 kişi mi var? Aa düşüyor.
Aynen indi ben. Oğlum benzini bitti.
Planör. Ha planör nereye kaçtı? Aha. Aha tava fırlatıyor bizi. Tehlikeli adam. Hadi bakayım bir body yedi. <laughs>
Vallahi vurdu. Ersin abi sana sıkıyor.
Aa tava attı. Neyse geliyoruz.
Meydan dayan.
Meydan dayan. Ha tavaları fırlatıyorlar. Ha kaçıyor büyük ihtimal, onu yakalayacağım. Bakayım. Lan burada mısın? Lan değdi lan. Gel al. Oha kaç tane var? Aa!
O nasıl oldu?
Aa, bana tava attı ya aynı insan.
O nasıl oldu?
Ne bileyim. <laughs> Lan iki arbelet attım. Ben attım, birbirimizi vurduk bildiğin ha. <laughs> Ben onu bayılttım, o beni öldürdü ama ben öldüm tekim işte ya. Arkadaşlar elinize sağlık. <clears throat> Çok güzeldi. Lan kilim yok.
Eyvallah abi, senin de.
<laughs> Kilim yok, tek kilim olacaktı. O da gitti ya. <laughs>